Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda beşinci sınıf dördüncü ünite Bilim, Teknoloji, Toplum test sorularını çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyorum. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki hangi kavram gelmelidir? Günümüzde bilgiye ulaşma araçlarının başında televizyon değil, kütüphane değil, ansiklopedi değil, internet gelmektedir. İnternetten önce kütüphane, ansiklopedilerden yararlanıyorduk ama internet şu anda günümüzde en çok kullanılan bilgiye ulaşım aracıdır ve dünyanın en büyük kütüphanesi olarak kabul edilmektedir. Aşağıdaki hangi internet sitesinin güvenilir bilgiler içerme durumu daha azdır? T D K Türk Dil Kurumu'na ait web sitesidir. Selçuk Edu nokta T R Selçuk Üniversitesi. Eğitimciler nokta com sonu com'la bittiği için zaten bu ticari bir sitedir. Mep nokta gov nokta tr'de Milli Eğitim Bakanlığı'na ait bir sitedir. Bunlar içinde güvenilirliği en az olan eğitimciler nokta com sitesidir. Çünkü Gov devlete ait internet sitelerini temsil eder. Edu eğitim kurumları, üniversiteleri, com ticari sitelere ait bir uzantıdır ve güvenilirliği diğerlerine göre daha azdır. Aşağıdakilerden hangisi sanal ortamdaki tehditlere karşı alınması gereken tedbirlerden biri değildir? Kötü niyetli e-postaları dikkate almamalı, başkalarına iletmemeliyiz. Doğrudur bu. Güvenli internet adreslerini belirleyip o adreslere girmeliyiz. Doğrudur. Kişisel bilgilerimizi isteyen kişilerle paylaşmamalıyız. Buna biz kimlik avı dolandırıcılığı diyoruz. Bu da çok tehlikelidir. Ama internette bulduğumuz her dosyayı indirirsek dosya virüslü olabilir, bilgilerimiz çalınabilir. O yüzden buna karşı dikkatli olmamız gerekmektedir. Cevabımız D şıkkıdır. Yukarıda açıklaması verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bir sanayi dalı ile ilgili yapım yöntemlerini, kullanılan araç, gereç ve aletleri, bunların kullanım biçimlerini kapsayan uygulama bilgisi uygulayım bilimidir. Bilim değildir. Buluş, icat yapmak demektir. İcattır. Değildir. Keşif de var olan bir şeyi yeniden ortaya koymaktır. İşte Amerika kıtasının keşfi gibi bu da değildir. Buradaki bizim kavramımız teknolojidir. Yani cevabımız A şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumsuz yönlerinden biridir? Sanal ortamdaki yakınlaşmanın yüz yüze iletişimi uzaklaştırması sebebiyle insanların yalnızlığa sürüklenmesi olumsuzdur. Dünyanın birçok yerinde sevdiklerimizle kısa sürede iletişim kurduğumuz için kendimize çok vakit ayırabilmemiz bu olumlu bir gelişmedir. Cep telefonu, tablet ve bilgisayar gibi araçların günlük hayatta işlerimizi kolaylaştırması bu da olumlu bir gelişmedir. Hızlı yolculuk yapmamız ve ev işlerini kısa sürede elektronik eşyalarla bitirmemiz bu da olumlu bir gelişmedir. Olumsuz yönü dediğinden dolayı cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi teknolojinin olumlu yönlerinden biridir? Kültürümüz ve yaşam biçimimizde değişikliklere sebep olması bu olumsuzdur. Sanal ortamdaki yakınlaşmanın yüz yüze iletişim uzaklaştırması sebebiyle insanların yalnızlığa sürüklenmesi bu da olumsuzdur. Zamanını ekranlar ve sanal ortamda geçiren bireylerin aileleri ve arkadaşlarıyla iletişiminin azalması bu da olumsuzdur. Ama bankacılık işlemlerini birkaç tuşla bitirmemiz olumlu bir gelişmedir. Olumlu bir yöndür. Ondan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki hangi kavram gelmelidir? Bir şeyi ilk kez ortaya koyma veya icat etmeye buluş ya da diğer adıyla icat diyoruz. Mucit, icat yapan kimsedir. Keşif, var olan bir şeyi bulmadır. Kaşif de keşif yapan kişidir. Bizim aradığımız cevap bir şeyi ilk kez ortaya koymak dediği için cevabımız buluştur. Diğer adı icattır. Denizlerde ulaşımın güvenli yapılmasını sağlayan icat yazı değildir, barut değildir, ateş değildir, pusuladır. Çünkü önceden pusula olmadığı için denizciler okyanuslarda kaybolacağından dolayı açılamıyordu. Pusulanın bulunmasıyla denizlerde ulaşım güvenli hale gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanının özelliklerinden değildir? Araştırmacıdır, doğrudur. Gözlemcidir, yaptığı işleri gözler. Kararlıdır, defalarca uğraşsa da vazgeçmez. İşte Edison'un ampulü bulurken yaptıkları bir kararlılık örneğidir. Bilim adamı sabırsız değildir. beş bin defa da olsa denemeyi tercih eder. O yüzden bilim insanının özelliklerinden olmayan sabırsızlık C şıkkıdır.
Telefonun mucidi aşağıdakilerden hangisidir? John Logie Baird televizyonu bulmuştur. Guglielmo Marconi radyoyu bulmuştur. Alexander Graham Bell telefonu bulmuştur. Samuel Morse da telgrafı bulmuştur. O yüzden bizim telefonun mucidi dediği için cevabımız Alexander Graham Bell'dir. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanının özelliklerinden biridir? Kendine güvenmeyen değil, sabırsız değil, kararsız değil, sorgulayıcıdır. Yaptığı işin nereden ve nasıl geldiğini sorgulayan insana biz bilim insanı diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Yukarıda bilgi verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Matematikçidir. Kendi adıyla Arf teoremini bulmuştur. on T L'nin arkasında fotoğrafı vardır. Aziz Sancar değildir. Gazi Yaşargil değildir. Oktay Sinanoğlu değildir. Cevabımız Cahit Arf'tır. Yukarıda bilgi verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Fizik, matematik ve astronomi bilgilidir. Aynalı teleskobu geliştirmiştir. Yer çekimi kanununu bulmuştur. En önemli ipucu budur arkadaşlar. Thomas Edison ampulü bulmuştur. Louis Pasteur kuduz aşısını bulmuştur. Albert Einstein atomu parçalamıştır. Evet, Isaac Newton ise yer çekimi kanununu bulmuştur. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda bilgi verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Fizik, kimya ve tıp alanında çalıştı. Kuduz aşısını buldu. En önemli ipucu budur. Edison ampulü buldu demiştik. Isaac Newton yerçekimi kanununu, Louis Pasteur kuduz aşısını bulmuştur. Albert Einstein da atomun parçalanmasını yaptığından dolayı bizim cevabımız sorulan D şıkkı Louis Pasteur'dür. Yukarıda bilgisi verilen bilim insanı hangisidir? Beyin ve sinir sistemi üzerinde çalışmıştır. Mikro cerrahi tedavisiyle beyin tümörlerini yok etmiştir. Dünya Beyin Cerrahları Birliği tarafından yüz yılın adamı seçilmiştir. Cahit Arf matematikçiydi demiştik. Gazi Yaşargil tıp alanında bizim sorulan sorumuzun cevabıdır. Oktay Sinanoğlu değildir. Aziz Sancar değildir. Cevabımız B seçeneğidir. Araştırma yapmanın ilk basamağı, yani ilk yapmamız gereken şey nedir? Yapılacak konunun belirlenmesi ilk basamaktır. Doğrudur. Kütüphane ve internetten bilgi toplama değildir. Bulunan bilgilerin sınıflandırılması değildir. Rapor yazma ve kaynakça belirtmede son basamaktır. Diğerleri arada kalan basamaklardır. İlk basamak dediği için cevabımız A seçeneğidir.
Araştırma yapmanın son basamağı hangisidir? Konu belirleme demiştik ilk değil, kütüphane ve internetten bilgi toplama değil, rapor yazma son basamaktır. Bulunan bilgilerin sınıflandırması da bir önceki basamak olduğundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. Bu ilk basamak ve son basamağı unutmayalım. Ona göre diğerlerini sıralayabiliriz. Aşağıdakilerden araştırma sonunda yazılan kaynakçada bulunan bölümlerden biri değildir. Kitabın adı bulunur. Yazarın adı bulunur. Yayın evinin adı bulunur ama kitabın konusu bulunmaz. Sadece kitabın adı bulunur. O yüzden cevabımız bulunmayan B şıkkıdır. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki hangi kavram gelmelidir? İnsanlar arasında iletişimi sağlayan gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ. Genel ağdan maksadımız internettir arkadaşlar. Kitle iletişim araçlarının tümüne iletişim bir duygu ve düşüncenin çeşitli yollarla aktarılmasıdır, değildir. İnternet genel ağdır. Bunun bir parçasıdır, değildir. Gazete de bunun bir parçasıdır, değildir. Bizim aradığımız cevap medyadır. İşte zaten internetteki birçok şeylere biz e, sosyal medya adını veriyoruz. Yandaki tanımlarda aşağıdaki hangi kavramın tanımı yoktur? Buluş, icat yapan kimseye mucit denir. Önceden var olan fakat ortaya çıkmamış şeylerin ortaya çıkarılmasına keşif denir. İşte Amerika kıtasının keşfi, Ümit Burnu'nun keşfi gibi keşif yapan kimseye de kaşif adı verilir. O yüzden keşifin tanımı var. Kaşifin tanımı var. Mucidin tanımı var. Buluşun tanımı yoktur. Buluşta bir şey, yeni bir şey ortaya koymaya buluş ya da diğer adıyla icat adı verilmektedir. beşinci sınıf dördüncü ünite bilim, teknoloji ve toplumla ilgili test sorularını çözmüş olduk. Sınavlarınızda ve derslerinizde başarılar dilerim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.